Bugün sushi yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi sushi pirinci var ama bir sürprizim daha var.
Merhaba.
Özel bir pirinç kullanıyoruz. Bu pirinç çok nişastalı olduğu için tabii biraz yıkamak gerekiyor. Hatta bayağı bir yıkamak gerekiyor. Ben şöyle göz kararı bir su bardağı koyuyorum ve bunu yıkayacağım. Sushi pirinci çok ellenmez. <laughs> Vallahi ahengini bozarsınız pirinci.
Ellenmez ama böyle içine beş altı tane parmak sokuldu.
Tamam. Doldur. Tamam. Şimdi ben üç su bardağından yapacağım. O yüzden mesela şunu hani bir sayalım. Şunu bir sayalım. iki. Çok mu oldu ya?
Çok oldu.
Hadi bir üç olsun. Neyse.
Aa bak şuraya geldi. Bak tam şuraya geldi.
Hadi. Bu kadar sushi şimdi. iki buçuk olsun hadi. Tamam, iki buçuk. Evet. İki buçuk su bardağı pirinci koydum. Şimdi bunu çok güzel bir şekilde yıkayacağım. Evet, su gördüğünüz gibi bayağı berraklaştı. Aslında kar beyazıydı komple. Pirinç bile gözükmüyordu. İşte bu kıvama geldi. Artık pirincim pişmeye hazır. Önemli bir püf noktası var. Buna mitsukan deniyor. E, pirincin sosu diyelim. Pişerken bunun içinde olması lazım. Pirinç sirkesi gerekiyor. Bunu birçok markette bulabilirsiniz. Biz Makro'dan aldık.
<laughs>
Açacağım.
Açacak, açacak. Kesin açacak. Hiç açamayacak. <laughs> Açtım.
Aa, açtı vallahi. Pirinç sirkesi bu. Tekrar ediyorum. Pirinç sirkesi. Şu bir. Şu iki.
Fazla koydum. Dökülüyor yerlere.
Hayır.
Uy. Kötü koktu.
Şimdi bir yemek kaşığı, çok abartmadan şöyle bir şeker koyuyorum.
Un. Un o. Un, un.
Şeker.
Un.
Şeker.
Un. Arkadaşlar bana bu un.
Ee, bir çay kaşığı kadar göz kararı şu anda tuz atıyorum. Bakayım. Bir çay kaşığı olunca sen söyle.
İşte bu şeker. Bu şeker işte.
Ya milletin kafasını karıştırmasana.
<laughs>
Mikser.
Tamam. Şimdi ne koydum? üç yemek kaşığı pirinç sirkesi koydum. bir yemek kaşığı toz şeker. bir çay kaşığı tuz ve e, son olarak pirinç şarabı kullanıyorum. Pirinç şarabı güzel bir aroma katıyor.
Normal mi?
Gerçek sushilerin hepsinde pirinç şarabı kullanırlar. Bulamadınız diyelim. Çok da dert değil. Beyaz şarap kullanabilirsiniz ama bulursanız tabii ki de daha iyi. E, bir yemek kaşığı.
Aslında güzel kokuyor.
Evet, bunu karıştır bakalım.
Bu normal.
Onunla bununla bir şeyle karıştır. Eriyene kadar karıştırıyorum. Sonra bunu pirincin üzerine ekleyeceğim pişerken. İki buçuk bardak pirincim vardı. Buna üç bardak su ekliyorum.
Ben tam ölçüden yaptım. İki buçuk bardağa e, üç bardak su koydum. İki buçuk bardak pirince. Fazla su koyup süzebilirsiniz de, sıkıntı yok piştikten sonra. Ama böyle tam pişecek.
Arkadaşlar pirincimiz pişti. Bunda babam açsın. Benim elim yanmasın. Şöyle açacağım.
Bakalım. Tam ölçüde demiştim.
Dur bir koklayacağım.
Kokla bakalım. Tam ölçüde demiştim.
Normal pirinç gibi.
Kıvamı harika olmuş.
Tadına bakmak istiyorum artık.
Şu an tatsız tuzsuz bir şey tabii ki de. Pirinç pişti ve bunu böyle bir kaba koyuyorum. Sen yardım eder misin bana? Alttan başla. Evet. Hepsini dök içine.
Çok sıcak değilmiş aslında.
Çok aslında çok sıcak ama.
Bir şey çok fazla sirke gibi kokuyor.
Pirinç, pirincin üzerine Mitsuka'nın, yani yaptığımız pirinç sosunu ekliyorum.
Kok.
Kok bakayım. Sirkeli falan bir şey işte.
Şuraya genzime kadar geliyor koku.
Evet. Bunu ekledikten sonra güzelce karıştırıyoruz.
Kötü kokmaya başladı.
Pirinç soğumadan bunu yapmanız gerekiyor ki pirinç emsin bu sosu. Güzel soslu olur.
Alttakiler soslu, üsttekiler soslu olursa ne olur?
Elinin körü olur.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Karıştırıyorum. Mitsukan iyice karışsın diye karıştırıyorum. Bakayım nasıl bir şey oldu ya.
Tadı kötü ya. Baba ağzına soktuğun şeyi şeye sokma. O kadar MasterChef'te demiyorlar, kovuyorlar bir de.
Çok güzel bir detay.
Şunu yıkayayım.
Allah, kovuldum mu şefim?
<laughs>
Kovdunuz mu beni? Master Chef kim ya? Master Chef kim ya?
Tamam tamam.
MasterChef burada.
Master Chef benim.
Sil sil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim boyum babama kadar uzadı.
Aa.
Bana yaklaşma. <laughs> Şimdi e, bir sürü malzeme var. Her şey karma karışık gözüküyor ama ana malzemeleri söylüyorum. Nori bir çeşit deniz yosunu. Tabii ki de sushi aslında temel yapı taşı bu. Bu yosunu yosunun içine sarıyoruz.
Bu da var.
E, bunun üzerine pirinçle kaplayacağım. Daha sonra malzemeleri koyacağım. Şimdi bir sürü sushi çeşidi var ama biz doğaçlama istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Genelde balık türleri konuyor. Burada yengeç surimilerim var. Şunlar yengeç surimi. Marketlerde satılıyor. Donmuş olarak satılabiliyor.
Bunlar her neyse bir şey.
Burada somon etim var. Ben yani normal çiğ somon kullanıyorum. Ben füme tercih ettim. Biraz daha lezzetli, böyle is tadı verecek. Pirinci zaten pişirdik biliyorsunuz.
Duman tadı.
Evet. E, salatalık var, havuç var, avokado var. E, Krem, krem beyaz peynir var.
Krem peynir.
Bu da çok güzel bir lezzet veriyor. Bir ahenk veriyor. Güzel bir tat veriyor. Ve tabii ki de bir sürü sos var. Ranch sos, acılı mayonez, ballı hardal, mayonez. Bunlar biraz daha sushi sulandırdığı için, kıvamını arttırdığı için benim çok hoşuma gidiyor. Senin hoşuna gidiyor mu?
Gidiyor.
Bu normalde büyük. Bunu ikiye böleceğiz. Şöyle katlıyoruz. Tam ortadan. Katlıyorum. Bir tane de geriye doğru. Şöyle de kestim. Evet. Şimdi şununla bir tane sushi yapacağım inşallah. Evet, pirinci bu şekilde üstüne diziyorum. Yosunun parlak kısmının aşağı bakması gerekiyor. Mat kısmının üstüne pirinci yerleştiriyorsunuz. Şöyle ince bir tabaka halinde yerleştirdim. Şimdi somonlarımı koyuyorum. Somonlar füme somon olarak aldım ben. Çiğ somon da kullanabilirsiniz ama füme tabii ki de daha lezzet veriyor. Ben bunu tercih ettim. Şöyle koyalım. Ve avokado. Avokadonun yumuşak olması önemli. Yoksa salatalık gibi bir şey oluyor. Şimdi krem peynir koyuyorum. Krem peyniri de bir mayhoş tat veriyor. O da benim favorilerimden biri. Tabii en önemli kısımlarından biri de bu sarma. Ee, aslında çok da zor değil. Birazdan göstereceğim. Tam ortadan ikiye bölüyorum sardıktan sonra. Geri kalan parçaları da üç ya da dörde bölüyorum. Şöyle biraz yakından görün. Aynı dışarıdaki aldığımız sushi gibi. İçine istediğiniz her sosu koyabilirsiniz. Böyle kuralları olduğuna inanmıyorum sushi'nin. Ben şu an mayonez koyuyorum. Yosunun üzerine pirinci düzgün bir şekilde seriyorsunuz. Elinizde çok yapışıyor. Suyla elinizi ıslatabilirsiniz. Düzgün, çok kalın yapmayın. Çok kalın yaparsanız saramazsınız. Ee, birkaç püf noktası var. Pirincin size bakan kısmına malzemeyi yerleştiriyorsunuz. Bu tarafı boş kalıyor. Sonra bu hasırı yukarıya doğru atıyorsunuz.
Ya.
Bir kat çevirdikten sonra bir kat çevirdikten sonra tutup biraz çekerek şöyle bastırıyorsunuz hafif.
Yuvarlak.
Sonra yuvarlamaya devam ediyorum. Bakın şöyle göstereyim. Yuvarlamaya devam ediyorum. Çekiyorum. Sürtüyorum.
Yuvarlak oldu.
Bir daha yuvarlıyorum. En son bir daha çekiyorum.
Tam yuvarlak oldu.
Çekmem sıkılaştırıyor. Tamam mı? Çekmem sıkılaştırıyor. Ve sonuçta şöyle bir rolumuz oluyor.
Hah, bir de şuraya yağ sürüyorsunuz. Soyuluyor.
Nasıl? Şaka mı bu? Bu şapşal mı? Bu gerçek mi? Bu canlı mı? Gerçekten sırtlanlara benzedi baba.
Yapıyorsun. Bu işi de yapıyorsun be Yavuz'o. Bir bu eksikti.
Huyum kurusun. Yaparım.
Dur şunu açayım.
Evet.
Bir de buraya. Dürüm gibi yemek istiyorum ama artık.
Ortadan bir kere kesiyorum. Sonra geri kalanı dilimler haline, beş ya da dört dilim halinde kesiyorum. Geri kalanı da aynı şekilde.
Şöyle bir içini de açalım, gösterelim. Nasıl güzel bir görsel.
İstediğiniz her şeyi koyabilirsiniz içine. Evet, biraz uğraştık. Ama bence değdi. İsterseniz bir göz atın.
Şöyle dışta pirinç olanlar var. İçinde pirinç olanlar var.
Yani çok zor bir şey değil. Aslında şaka yapıyorum yani, zor bir şey. <laughs> Gerçekten zor. Dışarıda yemek kesinlikle daha akıl kârı. Ama tabii kendi yaptığın bir şeyi yemenin keyfi bambaşka.
Ve
Ara sıra yapılabilecek bir şey. Dışarıda çok daha fazla çeşitli sushiler yiyebiliyorsunuz. Evde birkaç çeşit yapabildik. Ama ben, e, biz tadına baktık değil mi Okyanus? Ve bayağı lezzetliydi.
baktık ve ayrıca,
Yediğimiz en iyi sushilerden biriydi.
ayrıca bir şey daha var.
En iyi malzemeleri kullandık çünkü.
Bir şey daha var. İlk yaptığımda şöyle tombik tombik büyük büyük oluyor.
Evet, şöyle bu öksüz doyuran model.
Diyelim.
Biraz daha profesyonelleştikten sonra böyle ufakları yapabiliyorsunuz.
Şöyle yani çok fazla açsanız büyük büyük yapmak tabii daha avantajlı, ağzınıza sığdırabilirsiniz ama çok fakir suşisi.
Bu e, fakir sushisi. <laughs> Bu da zengin sushisi oldu. Bol pilavlı bu. <laughs> Neyse. Afiyet olsun bize.